Tekrardan merhabalar arkadaşlar. E, bu videoda e, Socios e, uygulaması üzerinden nasıl ön satışlara katılabileceğimizden gö- katılabileceğimizi göstereceğim. Burada yan tarafta e, mobil uygulama üzerinden nasıl katıldığımı e, göreceksiniz. Ben de buradan e, neler yaptığımı söyleyeceğim. E, Socios uygulamasını e, Google Play, App Store üzerinden indirebilirsiniz. E, ya da bu app socios nokta com üzerinden de ön satışlara katılabilirsiniz ama şu anda <laughs> giremiyorum ben. Belki siz e, o ön satış zamanında girebilirsiniz. Bu uygulamaya girdikten sonra e, Socios uygulamasında e, kimlik doğrulama ve güvenlik ayarlarınızı ayarlarını tamamlamanızı tavsiye ederim. E, şuradan kimlik doğrulama ve güvenlik ayarları mevcut. E, bu kimlik doğrulama e, yapmanızı tavsiye etmemin sebebi bu ön satışa katıldıktan sonra aldığınız token'ı borsaya gönderdiğinizde kimlik doğrulamanın olması gerekiyor. Kimlik doğrulamayı yapmış olmanız gerekiyor. Ve şu şekilde e, güncelde iki tane ön satış var. Ben bu videoyu hazırlarken U F C ön satışı mevcuttu. E, bu ön satışta e, V Vitali ön satışı. O da yarın e, birde, yani bu videoyu yayınladığım sıralarda ön satışı olacak. E, buradan ne kadar token alacağımızı belirtiyoruz. Ama ilk olarak e, hesabımıza Chiliz yüklememiz ya da göndermemiz gerekiyor. E, bunu da ya buradan e, al e, butonuna tıklayarak ya buradan yirmi beş dolar karşılığında yüz altı Chiliz alabiliyoruz. Ödeme adımına geçtiğimizde de e, yaklaşık e, bir dolarlık bir e, işlem ücreti bizden kesiyor. Yani toplam yirmi altı dolarlık bir ücret ödeyeceğiz. Ya da Chiliz'leri herhangi bir borsadan alıp e, bu Socios uygulamasına gönderebiliriz. Ama Ethereum ağında olduğu için işlem ücretleri biraz pahalı. Yani en mantıklısı e, kredi kartıyla almak. E, buradan da e, para birimini değiştirebilirsiniz. İster T L ister sterlin. E, şimdi tekrar U F C token ön satışına girelim. Buradan taraftar token al butonuna tıklıyoruz. Buraya ne kadar almak istediğimiz bilgisini giriyoruz. Örneğin beş girersek elli nokta otuz sekiz Chiliz karşılığında alabiliyoruz. Sonra ödeme Ç Z ile ödeme yap butonuna tıkladıktan sonra ödeme gerçekleşiyor. İlk başlarda ön satışın olduğunda bir gerçekleşmeyebilir. Birkaç kere tekrarlamanız gerekiyor bu Ç Z, Ç H Z ile ön ödeme yap butonuna basmaya. Sonra aldıktan sonra cüzdan sekmesine gelip burada takas edilemez süre takas edilemez süreyle ve beş tane U F C token aldığınız görülür. Örneğin beş tane alırsanız. E, bu da iki ay süreyle kilitli kalacak diye hatırlıyorum. Önce yaklaşık iki hafta önce de Arjantin ön satışına katılmıştım. Orada da yedi Arjantin token aldım.
E, bu şekilde onlar da kilitli, yakında bir iki hafta içinde kilidi açılacak diye düşünüyorum. E, bu şekilde burada aldığınız Chiliz, e, burada aldığınız taraftar tokenları ilk olarak Chiliz borsasında listeleniyor. E, o da e, şu şekilde bir arayüzü var. E, burada borsa dersek Milan vesaire şeklinde, yani burada Chiliz'le fiyatları görünüyor. Önümüzdeki günlerde e, yine yeni ön satışlar olacak. Yine aynı şey, aynı şekilde e, ön satışlara katılabilirsiniz. Bazı ön satışlarda token alma limiti oluyor. Örneğin bazısında ilk aşamada elli, e, devamında beş yüz gibi ya da ücret, yani şu beş yüz dolarlık e, token alabilirsiniz gibi. E, yakında Philadelphia seventy-sixers N B A takımı, Valencia, Portekiz milli takımı gibi takımların e, tokenları çıkacak. Onların da ön satışlarına bu videoda bahsettiğim şekilde katılabilirsiniz. Yarın da bu Vitali e, e-spor takımının token'ın ön satışına katılabilirsiniz. Bu şekilde bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz videolar hazırlamaya devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.